Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, muhterem kardeşlerim, kıymetli büyüklerim. Emali kitabımızın 6. dersi Sıfat-ı Zat vel Ef'ali Durran Kadimatün Mesunatü Zevali dersi olacak. Sıfat-ı Zatı, Allah'ın sıfatları ve ef'al fiilleri durran tamamı kadimatun kadimdir. Zatı kadim olduğu gibi zatı sıfatları da fiilleri de fiili sıfatları da kadimatun ezelidir. Mesunat-ı zevali zevalden korunmuştur. Yok olmaktan korunmuştur. İ'lem bil. Enne sıfat zatı. Allah'ın zatı sıfatları. Ma yelze min nefyihi. Onun nefyinde lazım gelir. Yani haşa sıfatlarını nefyetmemizde nakzihi noksanlık lazım gelir ki bu imkansızdır. Zatı kadim olduğu gibi efendim zatı sıfatları da kadimdir, ezelidir, noksanlıklardan münezzehtir. Ve sıfat-ı ef'al, fiili sıfatlar ma o bir şey ki la yelzemi lazım gelmez min nefyihi. Onu nefyetmekte nakzihi zatına noksanlık lazım gelmez. Efali sıfatları da kadimdir. Ayrı mesele ama nefyinde zatına efendim noksanlık lazım gelmez. Vel farku beyne zat ve sıfat. Allah'ın zatıyla ve sıfatları arasındaki fark enne zate muhakkak zat Allah'ın zatı küllü ma her o bir şey ki yümkün mümkün oluyor. Eyyetesavvera düşünmek, tasavvur etmek. Bil istiklali mustakil olarak tasavvur etmek mümkündür. Zatı mustakil olarak tasavvur edilir. Başlı başına olarak düşünülür, tasavvur edilir. Bir hilafı sıfatı. Sıfatlar bunun hilafına. Feinne bak o sıfatlar nedir? Küllü ma her o bir şeydir ki la yümkünü mümkün olmuyor tasavverahu onu tasavvur etmek illa ancak teb'an tabiyet yoluyla düşünmek mümkündür. Sıfat başlı başına olmaz. Zata tabidir. Zata tabi olarak düşünmek mümkündür. Başlı başına düşünemeyiz. Niye? Sıfatsa neyin sıfatı? İşte zatının sıfatı olarak tabiyet yoluyla düşünülebilir. Ve tahkiku. Burada ince bir mesele. Ennemen muhakkak kimse ki gale dedi. Es sıfat sıfatlar, Allah'ın sıfatları gayrı zatı, zatın gayrısı diyen kişi nazaran şuna bakıyor demek ki. İla enne sıfate, Allah'ın sıfatları kaimetün bizzat, zat ile kaimdir. Zatın aynısı olamaz, ondan gayrısı diye düşünüyor. Çünkü zatıyla kaim.
Ve tekaddeme zatü mine zaruriyati. Zatın önceliği burada zaruridir. Ve men gale, her kim ki derse ki es sıfatü, Allah sıfatları aynı zatı, zatı aynısı diyenler var. İşte Mutezile, işte efendim felsefeciler. Nazaran ila enne zate, şuna baktığı için ya enne zate, bu zat gayra münfekketün, ayrılıcı değildir. Hani sıfat sıfattan ayrılıcı değildir. Sıfatlar zattan ayrılıcı değildir. Onun için efendim ayrı değildir. Aynı zatın aynısıdır görüşü sunuyor. Ve men gale, her kim ki şunu derse ki bizim görüşümüz la aynı, Allah'ın zatı, sıfatları zatın aynısı değil ve la gayrın, gayrısı da değil diyenler de nazaran ila ennehe, şuna bakıyorlar ki lev kânet aynen, şayet aynı olsa leken zaten o da aynısı oluyor. O da zat oluyor. Yani sıfatlar zat oluyor. Velev kânet gayrı, gayrısı desek lezime terkibi, o zaman oluşum, mürekkeplik lazım geliyor. Haşa, bir şeylerden bu oluştu. Ve minel muhalat, bu imkansız şeylerdendir, imkansızdır. Vallahu e'alem, Allah en iyi bilendir. Bir hakikatil halati, bu hallerin en iyi bilendir. Vel aczu, bazen insan acziyetliğini anit der ki acizini idrak etmesi el idrakü idrak, işi anlamasıdır. Bu kadar diyebiliriz. Allah'ın sıfatları zatı aynısı değil, gayrısı da değildir demek, bundan ilerisini idrak edemiyorum demek de bu işi anlamaktır. Bu kadar anlaşılıyor. Bundan fazla anlamaya çalışmamak lazım. Sümme sıfatı zati, sonra zati sıfatlar. Yani zatıyla kaybolan subut sıfatlar. El hayat, vel ilim, vel kudret, vel irade, vel kelam. Nedir? Kadimatün. Bunlar da kadimdir. Ezelidir. Bir icma'i, icma ile sabittir. Ve mel fiiliyetü, fiili sıfatları gelince ve o et tekvin tekvin. Tekvin sıfatı. El muabber, bundan tabir edilen tekvinden, anhu o tekvinden bir halkıl eşya, eşyayı yaratan, oluşan, kainat oluşan, Allah tarafından oluşturulmuş, yaratılmış demek. Ve rizkul ihya, rızık vermek. Yani ihya, canlara rızık vermek. Vel ibda, evvelinde müddet geçmeyen. Vel inşa, yaratmak sıfatlar, bu fiil sıfatlar. Vel ihya, yine can vermek, diriltmek. Vel ifna, yok etmek. Vel imbat, çıkartmak. Vel inmai, büyütmek gibi sıfatlar nedir?
Allah beni yarattı. Beni yaratması nedir? Kadim midir? Hadis midir? O da mı ezelidir yoksa sonra oluşan bir şey midir? Fe misal özellik. Bunun misallerini çoğalt. Fefi kevnihe, bunda da aynı şekilde kadimete, kadim olmasında niza'u, tartışma vardır. Yani içtihat farklılığı. Fe mezhebi eimmetina, bizim imamlarımız el Hanifiyete, Hanifi olan enneha muhakkak onlara göre Allah beni yaratması da sonradan olan bir şey var etmesi de kadimetün, kadimdir. Çünkü yaratma işi Allah'ta ezelde vardı. Ve mezhebi eşaireti, eşariler enne hadisetün. Hadis demiş. Ve kıyle münazaatü fil kaziyeti lafziyeti. Buradaki ihtilaf lafzidir. Yani Allah yaratması ezeli olduğunu eşariler de, Maturidiler de, Hanifler de kabul ediyor. Lakin o an yaratması nedir? Burada bir lafzi ihtilaf var. La hakikiyeten, hakikate bir ihtilaf yoktur. Ve kavlühü durran kelimesi beytte geçen durran efendim tamamı demek yani. Bir zahmet da'i tığını zammesiyle ve teşhir ra'yı ra'nın şeddesiyle yani kâfet Allah'ın sıfatı tamamı ve nasbi alel hali minez zamir müstetiri müstekini yazacağım. Müstetiri yazabiliriz. Müstetir olan zamir de haldir. Fi kadimatin kadimet kelimesinden ve mana mesnuati zevali mesela zeval kelimesi eğer mahfuzat minez zeval Allah'ın sıfatları fiili sıfatları zat sıfatları fark etmez zevalden korunmuştur. Ali zati mevsufi zattan ayrılmaktan korunmuştur. Zatından ayrılmazlar. Evet mine zevali zevalden yok olmak korunmuş. Bir mane fenai fena manasında yok olmakta. Ve adem yokluktan korunmuştur. İz o vakit muhasebede kıdemühü Allah'ta kadimliği sabittir. İstihal ademühü yokluğu imkansızdır. Felmana toplu mana enne muhakkak cemi'a sıfati Allah'ta bütün sıfatları samediyetün samedidir, ezeliyetün ezelidir, ebediyetün ebedidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.